Otomobil dükkanımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tavşanlı Galericiler sitesindeyiz. E, İkinci el nabzını ölçmek için buradayız. E, galerici arkadaşlarla e, sohbet edeceğiz e, bu konu hakkında. İkinci el arabalar e, zamlanacak mı? E, düştü mü? Düştüyse daha da düşecek mi? E, bunları öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, e, içeri doğru geçelim galerici arkadaşların yanına. Evet arkadaşlar, Tavşanlı Oto Galericiler sitesine geldik. E, Uygun Otomotiv'deyiz şu anda. E, ikinci el e, piyasası ne durumda şu anda? Daha önceden nasıldı ve daha sonra nasıl olacak? Onları Süleyman Bey'den dinleyelim arkadaşlar. Evet Süleyman Bey, e, şu anda e, ikinci el piyasası nasıldır abi? E, bir, bize bir bilgi verir misin?
Vallahi şu anda ikinci el piyasası durgun. Genel anlamda baktığın zaman durgun. Ee, genelde zaten her sene bu şekilde e, onuncu ayla üçüncü ay arasında bir durgunluk yaşar otomatik pi- piyasa böyle yani bu şekilde her sene böyle. E bir de şimdi kredi faiz oranlarının yüksek olmasından dolayı biraz daha bu da etkiledi. E, modelli arabalarda şu anda bir ekonomik sıkıntısı bu virüs olaylarından dolayı e, biraz bir hani maddi anlamda insanların bir sıkıntısı var yani maddi anlamda. E şimdi millet artık ufalmaya geçti. Yani modelli arabalarını satıp e, genelde altmış, elli, kırk, otuz bu civarlardaki arabalara yöneldi. E biz de galericiler olarak şu anda e, çok modelli çalışmamaya çalışıyoruz. Çünkü piyasaların şu anda ne olacağı belli değil.
Genel, genel anlamda yani biraz bir küçülmeye gitti ve durgunluk var diyorsun değil mi abi?
Genel anlamda durgunluk var. Yani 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 aynen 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 o şekilde.
Evet. E, şimdi abi e, şöyle bir Haziran Temmuz aylarından sonra e, kıyaslarsak, Haziran Temmuz Ağustos aylarındaki fiyatlarla kıyaslarsak, şimdi nasıl piyasa? Yani mesela bir seksen liralık bir araba e, Ağustos ayında şu anda ne kadar?
Valla biz e, geçen sene yani iki bin yirmi senesi içerisinde biz galericiler olarak diyebilirim ki sana biz zarar ettik bu işten. Neden zarar ettik? Şimdi bizim otuz bin liraya sattığımız arabayı ki otuz bin liradan da Allah bereket versin. Yani bir iki milyar, üç milyar neyse, e, bir milyar bu şekilde bir karla arabalarımızı verdik, sattık. Fakat otuz bin liraya verdiğimiz arabayı kendimiz otuz beş liraya almaya gittik. otuz beş bin liraya almaya gittik. Aslında para kazandık gibi görünüyor ama biz para kazanmadık. Para kazanmanın açık anlamlısı eğer sattığımız arabayı biz de alırken daha düşük alırsak para kazanmak bu. E, dolayısıyla biz iki bin yirmi içerisinde arabaların sürekli e, yükselmesinden dolayı yani böyle e, şey yapamadık, kar yapamadık.
Evet, evet.
E, yirmi aş-, yirmi araçlık sermayemiz bizim düştü on beşe.
Hani biz e, aslında hem vatandaş açısından hem de biz galericiler açısından fiyatın, e, fiyatların e, durağanlaşmasını, en azından geri çekilmese de dura, durağanlaşmasını istiyoruz.
Evet, evet.
E, ancak öyle para kazanabileceğiz yani.
Yani abi şöyle, e, piyasa yükselmese hem vatandaş kazanacak, hem siz kazanacaksınız, hem işler açılacak.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Yani e, dediğin gibi e, sattığın fiyata tekrar gitmeye aldığınız zaman beş lira on lira gibi bir rakam çıkıyor ve hala da piyasa oturmadı belki. Ben, yani bu piyasa abi bu sene e, hangi aylarda oturur tahminine göre?
Valla şu anda işte gal- bu e, piyasa dediğim gibi iki bin onun üzerindeki, böyle şöyle söyleyeyim maddi anlamda, yani yüz milyarın üzerindeki arabalarda bir yüzde on beş, yüzde on iki, yüzde on ile on beş arasında bir düşüş var. Fakat e, modelsiz arabalarda bu düşüş şu anda daha maalesef yok.
Hala yok.
Hatta e, şöyle yani, e, yani vatandaş e, ufalmaya geçtiği için hani eksiğini, arabasını satıp iki yüz milyarlık arabasını satıp e, otuz kırk milyar elli milyar hani işimi görsün diye alacağı arabalarda bir hareketlilik var.
Evet, evet. Hı hı.
Yani e, otuz beş milyarlık araba otuz yedi milyar otuz sekiz milyar gibi talebin fazlalığından dolayı bir yükselme var model arabalarda, temiz arabalarda.
Tabii tabii doğru. Zaten sen de e, temiz araba satarsın abi zaten.
Yani bu şekilde
E, ta- takip ediyoruz.
kesinlikle kesinlikle yani bizim bizim zaten öyle şeylerimiz var, yani değişensiz olmasına dikkat ediyoruz.
Evet, evet. Aynen, aynen. Genel genelde öyle oluyor zaten abi. Temiz oluyor.
Yani yani temiz araba e, vatandaşa karşı yapmıyoruz.
Ee, şu anda abi e, şu anda galerimizde e, ne tür arabalar var? Şöyle bir sen bir söyle bakalım fiyatları, modelleri e, ne durumda abi?
Şu anda e, iki bin sekiz model bir tane bir dört fire benzinli aracımız var.
Evet, e, Linea var.
Linea.
Evet.
Evet. E, bunun fiyatı yaklaşık işte yetmiş, altmış beş, yetmiş civarlarında.
Ne kadar abi bu? O civarlarda diyorsun değil mi abi?
O civarlarda evet.
E, yanımızda.
Kaşkay'ımız var. iki bin on üç model. E, bir altı motor. E, ilk elden alınmış bir araç. yüz on yedi binde. Güzel bir araç. Herhangi bir sıkıntısı yok aracın.
Evet.
E, performans olarak zaten sizin uzmanlık alanınıza giriyor bu iş.
<laughs> E, bunu bir testte yaparız abi.
E, yani yani tabii ki yapabilirsiniz.
<laughs> Evet, evet.
Yani bütün araçlarımızı yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yerden yüksek olması, e, yürüyüş olarak, konfor olarak benim sevdiğim bir araç zaten.
Evet.
Eskiden beri e, Jeep tarzındaki arabalara benim ilgim biraz daha fazladır.
Evet. Tabii, tabii yani.
Yani fiyat olarak da e, yüz elli civarlarında bu aracımız.
Güzel. yüz elli bin civarlarında.
Evet.
Kaç modelde abi bu?
iki bin on üç model.
iki bin, iki bin on üç model Nissan Qashqai, e, yüz elli bin civarlarında piyasası var.
iki bin on üç model.
E, evet.
Evet.
E, yan tarafta da Opel Astra var değil mi abi?
Bu aracımız e, iki bin bir model. E, araba e, bu da güzel bir araba, bakımlı bir araba. E, yüz doksan küsür binde. Değişen yok. E, boya olarak da birkaç parçasında etek altlarında boya var.
E, ama kaput olarak, tavan olarak, şey olarak boya yok arabada.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Bu da işte yetmiş yetmiş beş civarlarında bu araçta.
yetmiş yetmiş beş civarlarında ya.
Yani bir model arabada mesela şimdi iki bin bir model arabada e, değişenine göre, hasar kaydına göre, e, boya durumuna göre, kilometresine göre e, yani bir model arabada e, yani yirmi milyar deminden e, içeride de bir takım şeylere şahit oldunuz.
Hı hı.
E, yani aynı arabadan altmış bin liraya da var, doksan bin liraya da var. Yani böyle bir dengesizlik de var. Ha, bu da dediğim gibi yani değişenle, boyayla, hasar kaydıyla alakalı müşterilerimize.
Evet, evet. Bu arabamız ne abi?
Bu arabamız da doksan sekiz model. Bu arabamızda değişen yok. Boyada sadece işte şu sağ ön çamurluk, bir de sağ arka çamurluk da var.
Evet. Ya bu da normal.
Düzgün bir aracımız.
Normal abi yani.
Yaşına göre yani aynen.
doksan sekiz model Hyundai Accent değil mi?
Değişenimiz yok, hasar kaydımız yok.
bir üç motor mu abi bu?
Ee, bu bir üç motor, evet.
bir üç motor. Evet.
bir üç motor.
bir üç motor.
E, yakıtları uygundur bunların. Bunların L X modelleri var. Artı e, L S modelleri var.
Ha, bir beşleri vardı değil mi bir de onların?
Bu L S modeli. Aynen. bir beşlerinde de var.
Ha, bir beşleri de var.
Evet.
Evet, evet.
Yani bunda
Bunun nasıl abi piyasası? E, fiyatı
bunun piyasası şu anda işte e, biz bizim satacağımız fiyat otuz beş ile kırk arasında bir fiyat.
otuz beş kırk arası.
otuz beş civarlarında işte diyelim yani. O şekilde bir fiyat.
Evet abi, bu Renault Master.
Bu aracımız da Renault Master'ımız e, iki yüz doksan dokuz bin kilometresi. Bu ticari diye geçiyor.
Ticari, evet. Kapalı değil mi abi bu?
Ha, kapalı, arkası kapalı.
Kapalı. Hı hı, kapalı. E, bu e, Renault Master kaç model abi?
Bu Renault Master iki bin on bir model, e, iki nokta üç motor.
Evet.
E, bu metreküpleri var bunların. on üç metreküpleri var, on bir metreküpleri var, on beş metreküpleri var.
Hmm. Yani bu şaseye göre değil mi?
Bu orta kasa.
Uzun uzun şase gibi bir şey değil mi yani?
Aynen. Yani içindeki o işte arkasındaki kasa büyüklüğüne göre artık şey veriyorlar.
Hı hı. Evet.
Klimalı bir araç.
Bir de yakıtları da Renault'un bildiğim kadarıyla bunlar da yine e, düşük diye biliyorum.
Yani dizel.
Doğru mudur abi? Mesela bir Ford Transit'le kıyaslarsak Ford'lardan daha az yakıyor diye biliyorum.
Aynen aynen dizel, yakıtları çok ucuz. Aynen Ford Transit'ten daha daha az yakıyor, evet.
Evet, evet.
Yani yakıtları şey çok hesaplı olduğu için zaten tercih edilen bir araba.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
E, tutulanları var işte bunların.
Ne kadar abi piyasası?
Bunların piyasası da e, seksen seksen beş civarlarında.
seksen seksen beş.
iki bin on bir model olarak.
iki bin on bir model.
He, bu araç dediğim gibi e, yetmiş bin liradan başlıyor.
Aynen.
Aynı araç, aynı şeydeki aracın durumuna göre de yüz on milyar liraya kadar da çıkıyor.
Abi şimdi piyasa yükselince zannedersem, şimdi piyasa yükseldiği zaman az önce de dedik işte altmış ile doksan arası değişiyor.
Evet.
Ee, bu piyasa biraz da aşağı çekil, çekilse e, diyeceğiz ki altmış ile yetmiş arası. Doğru mu abi? Değil mi?
Aynen, aynen.
Şimdi e, piyasa
Ya şimdi bir de piyasayı belirleyen şu oluyor yani bizim en çok sıkıntımız da o Rafet Bey. Ee, mesela şimdi önüne gelen artık galericilik yapıyor.
evet.
Yani biz burada e, bizim en büyük sıkıntımız da zaten o. Bizim e, devletimiz Allah nasip ederse bu işlere de biraz herhalde şey olacak. E, işte yetki belgesi durumları var. Yetki belgesi olmayana bu işleri yaptırmıyorlar.
Evet. Hı hı.
E, Yetki belgesi olayını çıkardı. Galerisi olmayana, galericiler sitesinde galerisini olmayana zaten yetki belgesi vermiyorlar. E, şimdi ama e, bir sene uzatıldı bu kanun, biliyorsundur muhtemelen.
Evet, evet, evet. Bir sene uzatıldı.
İşte e, şimdi vatandaş alıyor, e, kendi ayağını yerden kesiyor, bütün ihtiyaçlarını görüyor. E, alıyor bunu, bir de tutuyor sahibinden koma atıyor arabayı. elli milyar değerindeki arabayı yetmiş milyar lira para yazıyor. Satılırsa satılır, satılmazsa da zaten biniyorum, zaten benim işimi görüyor diyor. Ama vatandaş da geliyor temiz diye arabaya, elli milyarlık arabaya yetmiş milyar lira para veriyor.
Görüyor diyor. İşte e, piyasanın da biraz da yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu herhalde, değil mi abi?
Evet, evet.
Evet.
Sebeplerinden e, en büyük nedeni de bu.
Evet. En büyük, en büyük.
En büyük nedeni de bu.
Kıyaslıyor şimdi arabayı. Benim arabam diyor orijinal diyor.
Evet.
E, benim seksen beşe satacağım ama adam doksan beş yazmış diyor. Benim arabam neden diyor doksan beş olması?
Aynen öyle.
O da doksan beş.
Evet.
Piyasa zaten sanki bundan ötürü biraz da yükseldi.
Aynen.
E, bir de e, sıfır araçların e, Türkiye'ye gelmemesi, üretimin az olması, e, belirsizlik olması, talep çok arz az e, olduğu için e, bunlar sebep.
Aynen aynen. Evet. Belirsiz olması. Aynen.
İkinci el yukarı doğru çıktı çıktı, ta, tavan yaptı tabiri caizse.
Tavan yaptı. Yani bizim beklediğimiz inşallah bundan sonra e, vatandaşın bütün arabalar alabilecek e, seviyede olması, bütçelerine uygun olması, e, bir de e, yani satanların da artık yani şu e, ticari bir ahlak vardır, yani bu ahlaka uyum sağlaması.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani bunlara e, dikkat edilir inşallah, düzelir diye düşünüyoruz.
İnşallah, İnş, inşallah düzelir.
Yani umutluyuz, yani biz umudumuzu iş yapmadık.
İnşallah hem hem piyasa şöyle bir açılır hem de e, piyasa biraz da düşer.
Umutluyuz inşallah ya.
Herkes bir rahat eder inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet Süleyman Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, hayırlı satışlar, hayırlı müşteriler diliyorum size.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar şimdi de Deles Otomotiv'de Hüseyin Bey'le e, beraberiz. Hüseyin Bey'den ikinci el piyasasının e, nabzını ölçmek için e, Hüseyin Bey'le e, görüşeceğiz arkadaşlar. Evet Hüseyin Bey, e, merhaba, hoş bulduk.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
E, nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Buyurun, buyur abi. İyi Allah'a şükür. Nasılsınız abi?
Allah iyilik versin, hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
E, şimdi ikinci el e, piyasası şu zamanda ocağın e, işte bugün on biri e, ne durumda abi?
Abi ikinci el piyasası e, hızlanmaya başladı. Ne zaman anlamaya başladı? Pandemi çıktı. iki bin yirminin Mart aylarında. Pandemiden sonra sıfır araba üretimi azaldı.
Evet.
Hatta durdu e, pandeminin ötürü. Ondan dolayı herkes ikinci ele yüklendi. Ve ikinci el piyasası e, ayı bırak on beş günde bir veya on günde bir artmaya başladı. İkinci el piyasası.
Hı hı.
E, herkes arabaların arttığına sevindi. E, alıp satmaya başlayanlar da çoğaldı bu arada. Çünkü adam a beş lira kazanıyorum, on lira kazanıyorum derken herkes arabasının üstüne hızlı hızlı koyunca araba piyasası yükseldi.
Evet.
Ama e, şu an Aşağı yukarı kırk günden beri falan araba piyasası, yani, e, iki bin yirminin son on ikinci ayı gerekir, gerek, e, öden, ödenecek Ö T V'den kaynaklanmış olabilir. Gerekse sıfır arabaların çıkmaya başlayacağından dolayı olabilir. Biraz, e, durmuştu ama şu an yine Ocak itibariyle, Ocağın onu, onu on beşi itibariyle şimdi hızlanmaya başladı. Yine arayan soranlar olmaya başladı.
Evet.
E, piyasa hareketlenmeye başladı. Ama bu esnada piyasa durduğu zaman da satılmadı mı? Satışlarımız çok fevkalade ama yine de yarıya düştü ama yine satışlarımız vardı.
Tabii satışlar, satışlar devam etti.
Allah bereket versin. İyiydi. Şu an ikinci el, e, araba piyasası iyi. İyi durumda. Satılıyor.
Hı hı.
E, getir, soranlar da oluyor, alanlar da oluyor, getirenler de oluyor. Ama, e, sıfır araba çıkarsa, çoğalır, çoğalırsa daha iyi olacağını düşünüyorum yani.
Daha iyi olacak. Evet.
Piyasada bu saatten sonra düşer mi? E, düşmez. Ama yerinde durur.
Yerinde dur. Evet.
Çünkü, e, millet başka elinde ikinci el çok olan insanlar var. Mesela on yirmi aracı olanlar var. Bunlar arabasını bir iki lira üç lira aşağı veremezler. En azından aldığı fiyata verir adam.
Yani evet.
Yerinde sayar. Ama sıfır arabaların hani iki yüz veya iki yüz ellinin üç yüzün üstündeki arabalar için bir on beş yirmi lira geri gelme olasılığı var mı? Var. Bu şekilde.
Tabii, evet. Ee, sizin arabalara bir bakalım abi. Evet abi.
Elimizde bir iki bin on iki, e, Cruze var. Chevrolet Cruze. Bu arabada bir parça boya var. Kilometresi doksan beş binde düşük. Bu arabanın piyasası yüz on bin ile yüz yirmi bin lirası oynuyor şu an.
doksan beş bin güzelmiş. Evet.
E, alışımıza göre. Elimizde Fox var. O Fox'lar iki bin iki model. O arabaların kilometresi de yüz elli ile iki yüz veya yüzde iki yüz arası olunca aşağı yukarı piyasası altmış beş ile yetmiş arası.
yetmiş arası değişiyor.
Şöyle bir Honda'mız var elimizde.
Evet.
iki bin on iki, e, full paket. Bu arabalarda yüz yetmiş civarı, hatasız boyası olunca, kilometresi yüz bin civarında olunca L P G'lisi yüz yetmiş bin civarında.
yüz yetmiş.
Tiguan var. O Tiguan'larda Volkswagen, e, Jeep dört çarpı dört.
Volkswagen. Evet.
Bunların yalnız dört çarpı ikisi de oluyor.
Hı hı.
dört çarpı dörtler daha çok tutuluyor dört çarpı ikilere göre.
Tabii tabii.
Onların piyasası da yüz seksen ile iki yüz on arası oynuyor.
Kaç model daha bu Tiguan?
O iki bin on iki model.
iki bin on iki model yüz seksen.
Manuel vites.
Evet.
E, full paket, cam tavanlı olanı.
Full paket.
Onun piyasası da öyle.
Evet, bir de Transporter var.
Transporter'ımız var.
Evet abi.
Transporter'lar iki bin sekiz, iki bin dörtten iki bin dokuza kadar falan hep aynı kasa bunlar.
Hı hı.
Bunların düşük kilometresini bulmak zor oluyor. Ama kilometresi yüksek olunca da hala da satılıyor. Çünkü, e, ihtiyacı olduğu için ticari adam çok kilometreye bakmıyor, motor durumuna bakıyor.
Tabii tabii.
Bu arabaların piyasası yüzde yüz otuz arası.
Yüzde yüz otuz arası.
E, yani doksana seksene de var ama kilometre çok üç yüz dört yüz oluyor. Yüksek oluyor.
Kilometresi kaç daha bunun?
yüz on beş binde kilometresi.
yüz on beş.
Hatasız, boyasız, düzgün bir araba.
Kilometresi çok iyi. Evet. Evet.
Şöyle otomatik, e, Peugeot var elimizde. Otomatik vites. Bunun kilometresi doksan beş binde. iki üç parça boyalı temiz bir araba, kazasız.
doksan beş bin lira. Evet.
E, bu arabamızda yetmiş yetmiş beş civarı.
yetmiş yetmiş beş civarı abi.
Arabaların fiyatları böyle şu an.
Evet, piyasa böyle diyorsun abi.
Evet.
Hüseyin abi çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hayırlı çalışmalar.
Hayırlı satışlar, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı çalışmalar. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol. Şimdi Yeşilyurt e, Otogaleri'deyiz. E, Harun Bey'le beraberiz. E, merhaba Harun Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk, sağ olun.
Merhabalar.
E, Harun Bey, e, ikinci el piyasası bu aralar nasıl? E, fiyatlar bakımından, e, durgunluk veya işte hareketlilik bakımından biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi zaten ikinci el araç piyasası e, kış aylarında, Kasım, Aralık, Ocak aylarında, Ocak aylarında zaten durağan geçer.
Evet.
E, ama pandemiden dolayı bir tık daha bir fazla bir durgunluk var yani.
Hı hı. Var, var değil mi şu anda?
Evet, evet.
Yani bu ikinci el piyasası şimdi e, biraz da hani e, bir iki ay sonra acaba nasıl olur? Hani biraz bir bahar geldikten sonra kışın sonunda piyasa açılır mı? Fiyatlar yükselebilir mi?
Şimdi fiyat yükselir mi olayı o global bir durum.
E, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani fabrikaların üretimlerle alakalı bir durum.
Evet.
E, günümüzde pandemide bir takım sıkıntılar oldu. Ondan dolayı fiyatlar arttı. E tabii araç da piyasada bulunmayınca.
Hı hı.
Ama bundan sonra artar mı? Ben artık varacağı en uç noktaya vardığını düşünüyorum.
Evet.
Artacağını hiç düşünmüyorum yani.
Yani şu anda zaten e, pik yaptı gibi bir şey yani artık değil mi?
Hı? Aynen öyle.
Hı hı.
Üretimde üretim de yapılıyor artık. Yani e, geçen seneye göre üretim fabrikaların falan ürettiğini de duyuyoruz, görüyoruz, gözlemliyoruz da zaten.
Hı hı, tabii o işin içindesiniz.
E, onun için yani artacağını hiç sanmıyorum artık.
Evet. Hı hı.
Burada kalır diye düşünüyorum.
Evet, e, bu şekilde e, fiyatlar da stabil bir şekilde kalır diye bir fikriniz var.
Evet. A- aynen, aynen öyle düşünüyorum.
E, tabii e, şu anda işin, işin içinde sizsiniz tabii ki.
Evet. Evet.
E, biz bir hani ikinci el bir nabzı e, ölçelim e, diye buradayız.
Hı hı.
E, şöyle bir galerideki arabaları şöyle bir dolaşabilir miyiz? E, hani model model olarak, e, fiyat olarak e, nedir mesela şöyle?
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Tabii tabii buyurun.
Hyundai i yirmi değil mi?
Evet, bu Hyundai i yirmi, bunu ilk sahibinden aldık.
Evet.
Ee, altmış bin kilometrede iki bin on dört model. Ee, hı hı.
altmış bin kilometre çok iyi.
E, buna fiyat yüz on bin lira para istiyoruz.
yüz on bin lira.
Şu anda yüz beş de isteyen var. Hani şöyle söyleyeyim, yüz beşe de bulabilirsin. yüz on beş yüz yirmi isteyen de var bu araçta yani.
Evet, evet. Yani o civarlar.
Biz ortası, ortalamasında yüz on, yüz on lira para istiyoruz.
yüz, yüz beş.
iki bin on dört model, e, altmış bin kilometrede hı, böyle.
Hı hı. altmış bin kilometre hatasız bir araba değil mi?
Bir parçasında hata var aracın. Arka bagaj kapağı değişik.
Evet.
Onun haricinde hata boya bir şey yok.
Heh, değişik. Evet.
Hı hı.
Bu tarafta bir jet de var.
Evet, burada bir Jetta'mız var. Bu da iki bin on dört dizel otomatik yüz, evet, e, yüz bin kilometrede hiç hata yok bunda.
Güzel otomatik, evet.
Değişen boya hata yok. Buna da fiyat yüz doksan bin lira istiyoruz.
yüz doksan bin lira.
Hı hı, evet.
Ne? Comfort Line mi?
Bu Trendline ama konfor paket, ne bileyim tamponları konfor olarak yapılmış.
Trendline mi? Evet.
Jantları falan normalde çelik jant yok bunlarda, evet.
Jantlar, evet. Çelik jant. Hı hı.
O şekilde donanım arttırılmış yani.
Evet.
Farklı özellikler konulmuş. Bu da iki bin on yedi model mazotlu bir aracımız. doksan bin kilometrede bu da. Bun, bunda da hata yok.
doksan bin kilometre.
Değişen kazası belası trameri yok. Bunun fiyatı da yüz otuz bin lira.
yüz otuz bin lira.
Aha, evet.
Ee, evet. Bu Easy paketi mi?
Bu A Z Baz modeli, evet, en dip modeli.
Easy. Evet, bazı model. Hı hı, evet.
E, mazotlu. O, o da, e, iki bin on iki model, e, dizel Nissan Qashqai.
Karşı tarafta. Evet. Güzel, evet.
E, Tekna Pack diye geçiyor. En dolunun bir altı. En dolusu diyebiliriz. Cam tavanlı.
Cam tavanlı var, evet.
Hiç hata yok bunda. Değişen boya, tramer, hasar kaydı yok.
Hı hı.
Buna da fiyat yüz altmış beş bin lira civarında rakamlar istiyorsunuz.
yüz altmış beş bin civarında. Evet.
E, iki bin on bir model. Bu aracımız da iki bin on bir model. doksan bin kilometrede.
doksan bin lira.
Bunda da kaza bela yok. Birkaç parçası da çizikten dolayı boya var. E, bir dört en dolu modeli. Cam tavan hariç en dolusu bu.
Hı hı.
E, buna da fiyat doksan yedi bin lira rakam istiyoruz.
doksan yedi.
Bu da iki bin on yedi model dizel, e, Joy paket diye geçiyor. Bunda da hiç hata yok. Kaza bela tramer yok. Bunun fiyatı da yüz yirmi beş bin lira.
yüz yirmi beş bin lira.
Evet, şu anki piyasa değeri de bu civarda yani.
Clio dört değil mi bu? Evet, Clio dört diye geçiyor.
Clio dört diye geçiyor. Manuel vites. Evet.
Evet, arkada da bir de Honda Jazz var. Jazz.
Evet, iki bin altı model. E, Elite en dolu modeli.
Hı hı.
yüz kırk bin kilometrede. Bir parça değişeni var bunun da. Bunun fiyatı da yüz yedi bin lira civarında para istiyoruz. iki bin altı model, evet.
yüz yedi bin civarında. iki bin altı model.
yüz kırk bin kilometrede. Bir parça değişeni var.
Hı hı.
Tramer'de iki üç bin lira civarında önemsiz bir tramer kaydı var.
Tramer kaydı var.
Hı hı.
Otomatik zaten Honda'ların e, güzeldir.
Ot- evet. Evet. Tam otomatik.
E, evet, tam otomatik.
Evet. Evet, burada da iki bin yirmi model on bin kilometrede Ford Courier Trend modeli.
Kaç bin kilometre?
on bin kilometre.
on bin.
on bin kilometrede.
Oo, çok güzel.
Ee, bu da sıfır ayarında bir araba.
Sıfır ayarında, evet.
Bunda hiç hata yok. E, fiyatı bunun, buna da yüz elli iki bin lira para istiyoruz. iki bin yirmi model, e, Trend bir beş.
yüz elli iki bin. bir, bir beş değil mi bu?
bir altıyı kesti. iki bin, iki bin on sekiz sonrasında bir altısı yok.
Kesti firma.
bir beş olarak çıkarıyor Ford.
Hı hı. bir, bir beş olarak çıkıyor.
Evet.
Evet.
iki bin on altı model. Bu da bir dört benzinli Egea'mız. E, Urban modeli.
Evet, bin dört. Hı hı.
Dolu bir modeli. Bunda da kaza bela hata yok. E, yüz kırk bin kilometrede. Buna da fiyat, e, yüz yirmi beş bin lira para istiyoruz.
yüz yirmi beş bin lira.
Ha?
Evet.
Evet.
Evet, elimizdeki arabalarda şöyle bir gezdik.
Evet.
Ee, hepsi de güzel görünüyor.
Güzel. Elimizden gelecek güzel araba alıp satmaya çalışıyoruz.
El, evet.
Evet.
Tabii tabii, illaki doğrudur.
Evet. Evet.
Ee, Harun Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, yine görüşmek üzere inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah hayırlı müşteriler nasip etsin inşallah.
<laughs> Amin cümlemize inşallah.
Hayırlı işler olsun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Arkadaşlar, ikinci el e, otomobil fiyatlarının nabzını ölçtük. Galerici arkadaşlarla röportaj yaptık. Onlarla e, durum değerlendirmesi yapıldı. Onların hepsine de teşekkür ediyorum. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, takipte kalın.